Kavak Yelleri oyuncularının günümüzdeki halleri. Kavak Yelleri oyuncuları şimdi nasıl görünüyor? otuz bir Mayıs iki bin yedi tarihinde Kanal D'de yayımlanmaya başlayan Kavak Yelleri, otuz Ağustos iki bin on bir tarihinde ekrana gelen ve Dünya Bizi Yakınlaştırmak İçin Döndü isimli yüz yetmişinci bölümüyle final yaparak sona ermişti. Toplam beş sezondan oluşan Kavak Yelleri oyuncularının şimdiki halleri. Kimin elinin kimin cebinde olduğu belli olmayan efsane dizi. Kavak Yelleri şu ana kadar Türkiye'deki en uzun soluklu yaz dizisi oldu sanırım. En son kimler kimlerleydi hatırlayan var mı? Bir zamanlar ayıla bayıla seyredip meraktan öldüğümüz, ergenlerin hayatını anlatan bir dizi vardı. Seviyorduk çünkü çoğumuz en az onlar kadar ergendik. Mine'nin Deniz'e mesaj attığı telefonla yılan oynuyorduk, düşünün. Koskoca bir on yedi yıl geçmiş üstünden. Çok uzun zaman geçti evet ama bu diziyi hala daha unutamadık. O dönem yeni parlayan oyuncular şu an dizilerin en çok aranan isimleri. Aslı ailesiyle ilgili çok derdo bir kızdı. Başta ablası olmak üzere binlerce sorunla uğraştı. Annesi de çilekeş bir kadındı. Deniz'le dünyaya örnek olacak kadar saf ve düz bir ilişki yaşıyorlardı ama sonra ortalığı çok karıştırdılar. Ayak üstünde kırk tane oyun oynamasıyla meşhur zengin kız Mine, zengin dediysek dev zengin değil tabii. Diğerlerine göre standartları daha bir yüksekti. İşi gücü Deniz'i ayartmak ve Aslı'ya türlü kazıklar atmak olan Mine, güzelliğine yakışmayacak kadar da sinsiydi. E ne oldu? İleride istediği oldu ama çok da beddua aldı. Annelerin çok efendi çocuk dediği tiplerden olan, kızlarınsa benim olacak hırsıyla baktığı Deniz. Aslı'nın biricik sevgilisi tabii. Ancak Mine'nin radarından hiçbir zaman çıkmadı. Bu çocuğun ailesi de biraz tuhaftı. Ortamların eğlence kaynağı, ailesinin baş belası platonik aşık ve zombi Efe yerinde duramayan zıpır bir karakterdi. Kafalı bir çocuktu ama derslerinde de çok çalışmıyordu. Bütün ömrü okey dördüncü olarak espri yaparak geçti. Platonik aşkı Aslı'yı yıllarca uzaktan sevdi ama sonunda da muradına erdi. Dizinin sonuna doğru ölüp tekrar dirilmesiyle onun ne kadar zombi bir insan olduğunu bizlere gösterdi. Özge Özpirinçci'nin de bu dizide Ada karakterine hayat verdiğini kimler hatırlıyor? İşte Kavak Yelleri oyuncularının şimdiki halleri.
Peki siz bu değişimi nasıl buldunuz? Oyuncular on yedi yıl aranın ardından nasıl görünüyor? Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın.